Magazin gündemi bu iddialarla çalkalanıyor. Ünlü oyuncu Bahar Şahin'in setlerde yaşadığı zorbalık açıklamaları ortalığı karıştırdı. Bahar Şahin, bir kadın meslektaşının kendisine varoş dediğini ve sürekli psikolojik şiddet uyguladığını anlattı. Hatta fiziksel şiddet tehdidiyle karşılaştığını, şiddet var çığlıklarına yirmi beş haftadır var diye yanıt verdiğini belirtti. Ceren Yılmaz karakteriyle en iyi kadın oyuncu dalında adaylığı sonrası baskının arttığını da ekledi. Sosyal medyada adı geçen Mine Tugay sessizliğini bozdu. Tugay, kendisine yöneltilen suçlamaların saygısızca ve hedef gösterme amaçlı olduğunu söyledi. Asla söylemediğim şeylerle itham edilmeyi iyi niyetli bulmuyorum diyerek iddiaları kesin bir dille reddetti. Bu olayla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla magazin haberi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.